Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bilgilendirme videosuna ne yazık ki kötü bir haberle başlayacağım. Daha önce kanalımızda paylaşmış olduğumuz FIA Protocol airdrop'unu hatırlayanlar vardır mutlaka. Günlük olarak FIA Protocol sayfasına girerek bir FIA ödül kazanıyorduk ve bu ödülleri çekim yapabilmemiz için bizden 3 USDT fee istiyordu arkadaşlar. Normal şartlarda FIA Protocol bugün PancakeSwap'ta listelenecekti. Fakat şöyle bir durum var. PancakeSwap'a girdiğimizde buraya FIA protokolü ekleyip swap yapmaya çalıştığımızda ne yazık ki burada Price Impact Too High yazısıyla karşılaşıyoruz. Yani swap yapmamıza izin vermiyor. Üstelik burada baktığınızda FIA'nın değerinin 0.009 USD olduğunu görüyoruz. Oysa ki bu proje CoinGecko'da şu an listeli durumda ve 60 cent olarak değeri görünüyor. Keza CoinMarketCap'te listeli, aynı şekilde fiyatı Coinbase'de yine fiyatı görünebiliyor ve FinexBox borsasında listeli görünüyor arkadaşlar. Fakat buraya hiçbir şekilde FIA gönderemiyorsunuz. Ama borsada listeli olarak görünüyor FIA protokol. Bu elbette ki hepimiz için üzücü bir durum. Çünkü baktığınız zaman CoinGecko'da, CoinMarketCap'te, Coinbase'de, FinexBox'ta listeli bir projenin scam çıkması ki büyük ihtimalle öyle arkadaşlar. Şu durumla karşılaştığım bütün projeler scam çıktı arkadaşlar. Biz yatırımlı olsun, yatırımsız olsun airdropları ve etkinlikleri tanıtırken sizlere bu yüzden yatırım yaparken, yatırımsız bir airdrop'a katılırken bile kendi kararınızla kendiniz araştırarak katılım gerçekleştirin, yatırım yapın diye uyarıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar güvenilir görülen bir proje scam çıkabiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Ben de buradan kez çekim yaptım. Yani 6 dolarlık bir fee ücreti ödedim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani giden gitti. FIA protokolün airdrop'unu hem Türkiye'de hem de globalde yani neredeyse paylaşmayan kanal, sayfa, grup kalmadı arkadaşlar. Yani herkes paylaştı ve maalesef büyük ihtimalle dediğim gibi proje scam çıktı. Bu konuda yapacak bir şey yok. Diğer bilgilendirmemize geçelim. Daha önce İnu Wars Play to Earn oyunundan, Private Sale'inden ve ön satışından bahsetmiştim. O videoda PancakeSwap'taki listelenmenin ve ön satışın 6 Ocak'ta yapılacağını söylemiştik. Fakat bugün yeni bir güncelleme yapıldı ve büyük bir firmayla reklam anlaşması yapıldığını duyurdular. Bu sebepten dolayı PancakeSwap'taki listelenmeyi 6 Ocak'tan 13 Ocak'a çekmişler. Listelenme ve ön satış 13 Ocak'ta gerçekleşecek İnu Wars için. Gelelim bir diğer bilgilendirmemize. Arkadaşlar, daha önce bir kripto sosyal medyası olan Torum projesini ve bu projeden nasıl XTM token kazanacağınızı anlatmıştım. Buraya üye oluyorsunuz ve günlük paylaşımlar yapıyorsunuz. Günlük görevleri tamamlıyorsunuz. Token kazanmaya başlamadan önce bir enerji barı var. 7-8 gün sürüyor yaklaşık bunu doldurmak. Görevleri yaparak bu enerji barını doldurduktan sonra Torum token kazanmaya başlıyorsunuz. Ben 2-3 gün içerisinde kazandığım Torum token sayısı 24.13 arkadaşlar. Sadece kazanç olarak da değil, gerçekten faydalı bir kripto sosyal medyası Torum arkadaşlar. Bu sosyal medyayı kullanmak isteyenler varsa, aynı zamanda Torum token kazanmak isteyenler varsa tekrardan açıklama kısmına Torum projesini tanıttığımız videonun linkini bırakacağım. Oradan izleyip üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu son bilgilendirmeden sonra videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda inşallah daha iyi haberlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.